Sizi incelten en derin karın kasınız transvers abdominis ve yan karın kaslarınız internal external oblikler için bu Russian twist yapma <laughs> demiştim. Onun yerine daha güzel hareketler var demiştim. Siz de haklı olarak neler yapabiliriz diye sordunuz. Şöyle basit bir lastik alabilirsiniz. Spor salonuna gidip tabii ki hocalarla çalışın. Daha güzel yaptığınızdan emin olursunuz. Ama ben spor salonundayken bile ekipmanlar, büyük ekipmanlar yerine bu lastikle çalışmayı tercih ediyorum. Evde ya da tatilde de yapabileceğiniz güzel bir hareket. Neden Russian Twist'e göre bunu tercih ediyorum? Bir, bu en derin karın kasımız birinci görevi bizi stabilizasyonda tutmak. O yüzden ben ayakta bir hareket yaptığım zaman aslında çok daha fazla çalışıyor. İki, oradayken fleksiyonda rotasyon yapmak omurgayı kısıtlıyor. Burada aksiyel uzamada uzarken bir rotasyon yapmak hareketi daha fazla büyük yapmanızı sağlıyor ve